Evet, hayırlı yolculuklar Ozancığım.
Kazasız belasız inşallah.
Sakin ol kızım. Cüssene güvenme, bunlar köy köpeği. Şöyle gireyim şuraya.
Ulan anneannene vuracağım.
<laughs>
<laughs> Anneannem o değil ki. Ha, anneannen zaten.
Anneannem değil ki o.
Başkasına vurunca o oluyor mu yani?
Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Hepinize iyi bayramlar. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün güzel bir uzun yol videosuyla beraberiz. Çok kalabalık bir şekilde hep beraber uzun zamandır gitmediğimiz bir yere gideceğiz. Bu bir köy yolculuğu ama tek araba olmayacağız. Birkaç araba olacağız. Birçok eşyamız var. Hatta gitmişken orada kalacağız. Çadır kuracağız, kamp yapacağız. Yani arkadaşlar bu video sadece otomobil anlamında değil, e, aktivite anlamında da bence güzel olacak diye düşünüyorum. Eşyalarımızı bir göstereyim.
Merhaba.
Ozancığım seni özlemişlerdir. Arkadaşlar bakın burada bir sürü eşyamız var. Bunlar sadece bizim eşyalarımız. Uyku tulumlarımız var, çadırımız var. Normalde köyde ev var. Ee, ama çok kalabalık olacağız. O yüzden Ozan kamp konularında bayağı tecrübeli. Ç- Çadır burada değil mi?
Çadırımız burada değil. Çadırımız depoda. Hayır.
Full ekipmanla gidiyoruz. Bir de bakın ne var burada. Arkadaşlar. Yolda iletişimi telsizlerle yapacağız. Videoya başlamadan abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Arabalarımız burada. İki araba gitmiyoruz ama dediğim gibi yoldayken daha kalabalık olacağız. Sadece Ozan'la bende telsiz var. Eşyalarımızı yükleyeceğiz şimdi. Köy yolculuğu başlasın. İstikamet Bartın. Bartın'da Batı Karadeniz'de bir il arkadaşlar. Bugün de o tarafa doğru beraber yolculuk yapacağız. Ben size oradan da görüntüler alacağım. Arkadaşlar sandalye şu çadırmış. Çadır otuz kilo. Ben daha önce hiç çadırda kalmadım. Açık konuşacağım, çok da sevmem aslında. Benim uyuyacağım alanın biraz rahat olması lazım. Konforlu olması lazım. Çadırda yatmak pek bana göre bir şey değil. Ozan'ın iddiasına göre çok keyif alacağımı söylüyor. Çadırda yatmak, kamp yapmak çok eğlenceli diyor. Ben pek öyle düşünmüyorum. Göreceğiz. Bakalım, en azından ekipmanları full. Çadıra bizim bagajı yükledik. Bu ne?
Kamp ekipmanlarım kanka.
Ya Ozan senin bagajın ne kadar kötü ya.
Niye?
Arkadaşlar şu adamın bak. Oğlum hiç düzenli değil bagajın ya.
Kamp malzememi koyuyorum, ne yapayım?
Bilmiyorum abi. Senin bagaj bana çok daha aşırı dağınık geliyor senin bagaj. Biz yoldan geldik, ona rağmen senin bagajdan daha düzgündü. otuzundan sonra kampçı oldu ya. Bunlar altına sermek için mi?
Şu maya için. Şu da çadır.
Ha evet arkadaşlar, bir de mayamız var. Yani e, Ozan'ın köpeği. O da bu yolculukta köyde de bizle olacak. Yolculukta da bizle olacak. Arkamda dur.
Roger that.
Arkadaşlar ben dört araba dedim ama biz çok daha kalabalığız. Yanlış hesaplamışım. Çok daha kalabalık bir yolculuk olacak. Yani en az beş altı araba olacağız. Bir de bakın burada kim var? Kızım. Ne yapıyorsun? Aslanım benim. Gece bizi koruyacak mı? Ha? Sen gece bizi koruyacak mı?
Ne kadar kalabalık olduğumuzu size şöyle bir yukarıdan göstereyim. Şu aşağıdaki ekip komple bizden. Burada olmayanlar da var. İnşallah kazasız belasız temiz güzel bir yolculuk olur. Arkadaşlar yolculuk başlıyor. Biz Ozan'la bir tık önden gideceğiz. Hani orada evin önünde arabalar marabalar bir kalabalık varsa orayı rahatlatacağız. Şimdi ne var? Bir tane Astra K'mız var yolda. Bir tane i otuzumuz var. i otuzumuz var. Köyde çok işe yarayacak havalı süspansiyonlara sahip bir X C doksanımız var. Ozan'ın üç yüz sekiz. Bizim Astra aşağıda. Bir tane de Octavia'mız var. Kaç araba oldu bilmiyorum. Çektim onu. Evet, hayırlı yolculuklar Ozan'cığım.
Yine arkada mı?
Babacım dayım arkada gözükmüyor şu an. Eniştem burada. Ozan önümde. Arkadaşlar navigasyona yolu bilsek bile gideceğimiz yeri yazıyoruz. Çünkü böyle virajlı yollarda navigasyon çok işe yarıyor. En azından virajın ne kadar keskin olduğunu görüyorum.
Şarjım da yüzde kırk bir.
Aa, da takarız. Priz var orada.
Döner kavşaktan çıkın.
Arkadaşlar annemden bir uyarı geldi. Buraları çek, buralar çok güzel yerler dedi. Burada böyle Safranbolu evleri var. Daha önceki videolarımda belki görmüşsünüzdür ama gerçekten buraya böyle güzel bir doku katıyor. Zaten çok fazla da turist çeken bir bölge aslında burası. Çok tatlı evleri var. Şöyle ben de elimden geldiğince göstereyim size. Oteller var keza. Hepsi otellerin de yine hepsi bu ev tarzında ahşaptan.
Konak.
Konak diye. Bunlar ahşap değil mi hepsi?
Güzel konaklar var. Evet. Ya çoğu ahşap mimarisinin üstüne oluşturulmuş işte.
Bak burada daha net belli olur. Hatta yukarıda bir tane uçak var ya benim eski.
İçleri falan böyle çok otantik.
Ama tabii ben hiç kalmadım. Bizim burada kalacak yerimiz genelde olduğu için hiç buradaki otellerde kalmadık. Ama tabii farklı bir hissiyat olur muhtemelen. Çünkü çok eski binalar, bir de koruma altında olan binalar diye biliyorum. Yani bu,
Eski restore edilmiş birçoğu.
Evet.
e, bu değil mi?
Tarihi binalar.
Buradaki evlere böyle kafana göre bir şey yapamıyorsun.
Sit oldu.
Bak şu tarafa doğru şöyle çek görünüşü.
Kızım.
Bak Çamlı Konak diyor mesela. Reklam değildir bu arada. <laughs> Hep böyle konaklar var. Şimdi biz buradan soldan... Bak zaten Bartın tabelasını buradan veriyormuş ya.
Eflani Bartın yolu.
Aynen.
Tabii ya buradan böyle ya.
Bizim X C doksanımız nerede?
X C doksanlı Octavia yok. Şey de yok, Toyota da yok.
Biz kaç araba çıktık şimdi? bir, iki,
Dört.
üç, dört, beş.
üç, dört.
Arkadaşlar burası çok böyle yokuş. Gerçekten hep yokuş çıkıyorsunuz burada. Şimdi Ozan'la aynı anda. O bu arada gitti. Ee, ben şu anda onu çok yakın takip etmiyorum bilerek. Taktik yapıyorum. Aynı anda şeyleri sıfırladık. Tüketimleri. Bakalım vardığımızda kim daha az yakmış olacak.
Enişten arkada mı görüyor musun?
Babacım arkamızda şu an bizim ne eniştem var ne dayım var. Ben birazcık o yüzden ortalı gidiyorum. Hani Ozan'ın da peşinden gitmiyorum. Onları da aynada belki görürüm diye bekliyorum ama
Ozan uçtu gidiyor.
Uçmadı ya çocuk şimdi.
uçmadı. Yavaş gidiyor canım. Ben ekstra yavaş gidiyorum şu an.
Tamam ekstra yavaş. Ben keyif alıyorum. Ben daha güzel.
Ama ben Ozan'ı ta- şimdi arkadaşlar biz Ozan'la yolda telepatiyle anlaşırız. Yani konuşmamıza bile gerek yok aslında. Telsize bile gerek yok. Ben şimdi yavaş gidiyorum. Onu kendi tempoma çekmeye çalışıyorum aslında. Yavaşlatmaya çalışıyorum. Adım gibi eminim o şu an yavaşladı. Ben onu bu hızla yakalayacağım birazdan. Uyum sağlayacak yani. O beni kendi temposuna çekmeye çalıştı. Ama ben onu çekeceğim. Neyse o beni çeksin bari.
Şey, bak video
Buralar, buralar dolu mu?
<laughs>
çekiyorlar görüyor musun?
Arkadaşlar bir de babam birazcık geriliyor benim. Böyle hani biraz performanslı sürüşlerde. O yüzden ekstra dikkat ediyorum.
Kulağım tıkandı lan.
Baba rakım yükseliyor ya. Olabilir öyle. Ağzını aç şöyle. <laughs>
Başlamayacağım. Siz doğmadan evvel biliyordum ben o işleri.
Ah be.
Ağzımı açtım şey, kulaklarımı rahatlattı ya.
Experience. Tecrübe.
Manzara güzelmiş.
Ya buradan Usta çok uzak değil ya. altmış kilometreydi değil mi?
Yakın yakın aynen.
Çok güzel ya. Ben de çekeyim üç beş bir şey.
Buradan sonra gidiş geliş oluyor yol.
Öyle mi?
Hı hı.
Keşke Ozan'la gitseydim.
Abi ben hani hep beraber arkadakilerle beraber gidebilelim diye öyle yaptım da o hiç bakmadı bile.
Sen bize uydur. Biz onları bekliyoruz şu an. Geldik geldik ya. Sen yavaş yavaş devam et.
Önündeyiz.
Duyuyorum duyuyorum geliyorum.
Ozancım, babam e, biraz böyle performanslı sürüşlerde etkilendiği için ekstra dikkatli gidiyorum kardeşim.
Diyorum seksen.
Lütfen dikkat edersek sevinirim.
kırk yedi kilometre ya.
Yaklaşık bir yirmi beş otuz dakika sonra ağaç tüneli var. Orada durup güzel bir aile fotoğrafı çekelim hem arabaların hem kendimizin.
Anlaşıldı, tamam. Ekibin diğer kısmını bekledik. Yol kenarında. Onlar şimdi bizi geçtiler. Biz de tekrar peşlerine takıldık. Yani yollar ne kadar viraj.
Hmm, biz buraya geldik daha önce bak sol tarafa.
Ahmet Usta oğlum burası.
Evet. Ha, biz oturduk ya şurada daha önce. Eniştemle.
A- Ahmet Usta işte.
Dayım şey dedi, yoğun ıı, olabilir dedi oralar, biraz riskli olabilir dedi.
Doğru, doğru, doğru söylüyor.
Yol kenarlarında park edecek alanlar var orada ya. Duruma göre bakarız.
Tamam ben de öyle söyledim zaten, duruma göre bakarız dedim.
Arkadaşlar aslında çok keyifli yollar bunlar. Ama işte kalabalıkken aynı zamanda tehlikeli yani yollar kalabalıkken.
Enteresan yollar. Bir bayram yoğunluğu var. Millet kurbanlığını kesti herhalde. Orada Volvo'yu da biraz sağa sola sokarız herhalde. <laughs> Videosunu alırız.
Da- dayım bir dener işte arabayı hem köyde. <laughs> Bak Maya kafayı çıkartmış camdan.
Evet.
<laughs> Aynen.
Evet ya vallahi.
Kafayı camdan çıkartmış öyle gidiyor. <laughs>
Ulan dişi hayvana var ya.
Vay, ne kadar mutlu ha şu an.
Evet. Hem de dünyanın en mutlu hayvanı şu an.
Vallahi billahi. Baksana. <laughs> Kamerada gözükmüyor büyük ihtimalle ama arkadaşlar şurada sağ ön koltukta kafayı camdan <laughs> çıkartmış öyle gidiyor.
Evet. Tombul daha iyi seviliyor. <laughs>
Öyle de hayvanın sağlığı açısından o kadar kilolu olmaması lazım.
Ya o kadar çok da o tombul değil ki ya.
Öyle öyle.
Şimdi o var ya köyde bir iki kilo verir. Bir oraya koşar, bir oraya koşar.
Bırakmazlar ki onu.
En önde bir tane beyaz Uno var. Uno'ya göre gidiyor bütün herkes
Maalesef burada öyle oluyor. İyi dua et sen kamyon çıkmadı.
diye düşünüyorum.
O yüzden e, burada geçtin geçtin.
Geçti geçti.
Daha geçemedin.
O da gidiyor ya.
Oğlum herkes mi bastı? Ne oldu?
Çok enteresan. Herkes resmen dip gaz yaptı. Niye öyle bir şey oldu?
Ya yavaş gidecekler de dip gaz yapıyor işte, salaklık orada.
Yok, bütün yol çok yavaş gelip orada niye o kadar hızlandılar onu anlamadım.
Anlayamazsın Emre.
Bak Tok geçti Uno'yu.
Hayır, bizim de geçmemiz lazım da yol bitti.
Şu öndeki virajı döndükten sonra belki.
Ya gidiyoruz, ne gereği var? Fıstık gibi gidiyoruz. Az kaldı zaten.
Aslında fena değil hızımız şu anda. Babam arkadan hızımız gayet iyi diyor.
Kemerini bağlamamış arkadan.
Hmm.
Ee, köpeğin ağırlığını bir algılıyor bir algılamıyor ya koltuk. Algıladığı zaman ötmeye başlıyor direkt.
O koltuk onu rahat algılar çünkü elli kilo olmuş köpek.
Ee, olmuş. Bağlamamış kemeri.
O kaç kilo vardır ki?
Maya bir kırk beş kilo var şu an.
Buralar çok güzel.
Evet, zaten kameranın tuşuna bastım hemen atmosferi görünce.
Yani ağaç tünellerine yavaş yavaş başlıyoruz.
Arkadaşlar burada böyle ağaçtan tüneller oluşmuş. Yani biz çocukken geçtiğimizde de vardı. Yıllardır var yani. Bak ne kadar güzel. Aslında işte bu, burası orası değil mi?
İleride daha var.
Aslında öbür tarafı daha kapalı.
Kaan on beş kilometre yazıyor orada. Neresi o?
Ulus.
on beş kilometre sonra sağda.
Sanırsam eski ormanları ve orada bir atmosfer.
Toplamda yirmi altı kilometre yolumuz var baba.
Yani bir şey değil yani baba. Bizim evden Ümraniye'ye kadar yolumuz var.
Orası Bartın Ulus ayrımı değil mi?
Evet evet.
He. Yokuş.
Benim dashboard var ya full salya.
Senin yan tarafa da çok akıyor. Oo!
Ne yapmış?
Her tarafı salya yapmış.
Bakayım.
Evet, yolculuk devam ediyor. Ya çok güzel gerçekten ya. Bu yolda araba kullanmak terapi gibi bir şey.
Test deneme.
Kartal mı çok sakat?
Aynen sürekli selektör yiyor arabalardan. Arabanın yoluna giriyor.
O zaman onu geçerken dikkat et. Yani yol müsait olunca.
Ya yok ya, çok yaşlı bir adam.
Bak amcam yokuş aşağı olunca nasıl salıyor arabayı. Bak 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 görüyorsun değil mi? Line'yi.
Burada genelde çıkıyorlar zaten.
Bak Toyota'ya bak. Kanka ne olur ne olmaz.
Arkada biraz kuyruk var baba.
Var mı?
E, sıkıntı yok, normal gidiyoruz. altmış beşten gidiyoruz ya.
Gerçi doğru o kadar.
Çıkacağız zaten birazdan. üç dört kilometre sonra çıkacağız buradan.
Evet evet geldik zaten ya.
Ya on beş dakikalık yolumuz kaldı baba.
Biliyorum oğlum ben ya.
Bartın ne diyor? Ulus on dört kilometre.
On dört.
Yol çok güzel. Keşke ama yol böyle stabil olsa, güzel olsa tadından yenmez burası.
Tabii kaymak asfalt gibi olsa çok güzel olur.
Çok güzel olur, çok güzel olur. Abdi Paşa.
Abdi Paşa ise geldik daha.
O zaman şundan sonra çıkacak bak şimdi.
Abdi Paşa.
Çıkamaz ki, gözükmüyor karşısı. Çıkmaması lazım.
Paşa paşa paşa. Kartal gitti mi?
Köyde babamlar mezarlığa geçiyormuş herhalde. Oraya uğrayalım bir.
Yanım sinyal ver.
Verdiğim anda ya söyledim, farkında mısın?
Kalp kalbe karşı derler Ozancım.
Bu sürüyor
Sudan da geçme.
Kurt dibine kadar gelirse seni de kapar. Bir kere burada piknik yapmıştık.
He evet ya, şimdi ben diyecektim. Ulan ha dümenden hep dalga geçeceğim ha.
Lan hadi beş dakikalık yolumuz kaldı.
Aynen geldik ya, geldik.
Sen
Müsaade var ya, eskiden buğday yıkardık.
Arkadaşlar bakın inekler çıktı. Yol bozuk burada. İnekleri göstereceğim derken çukurları
köye geldik.
Şey, Seyhan'ın abisi işte bu yolu giderken e, hayvana çarpmamak için ağaca vurdu.
göremedim ama.
Bayağı. Tunceli.
Yani köy yoluna başladık diyebilir miyiz buradan itibaren?
Bayağı bir şey almışlar.
Köy yolu oğlum zaten.
Burası başlangıcı herhalde. Ben bu köprüyü hatırlıyorum çünkü.
Tabii tabii. Tamam işte.
Hı hı.
Aa, E otuz dört de güzel durmuş ha.
Eskiden burada ağaç köprü vardı Emre. Bir tek böyle bir odun şeklinde.
Hakikaten su yok ya buradan.
Var var.
Evet, suyu su yok.
Var şu var.
Eskiden zaten burası
Su mu babacım o ya?
Evet tamam olur da bak şimdi.
doluydu bu çay.
Baksana küçücük bir su var.
Orası
Emre burası var ya doluydu. Bizim çocukluğumuzda.
Ya ama çok güzel ya.
Yazları gelip burada şey eniştemler falan burada şey balık, balık tutarlardı eskiden.
galiba mezarlığa uğrayacaklar her şey.
Hı, evet evet mezarlığa uğranacakmış önce.
Hı.
Ama baksana ne güzel ya. Yemyeşil valla. Şöyle gireyim şuraya.
Ulan anneannene vuracağım.
<laughs>
<laughs> Anneannem o değil ki.
Ha anneanne zaten.
Anneannem değil ki o.
Başkasına vurunca oluyor mu yani?
<laughs> Arkadaşlar gerçekten X C doksanın ait olduğu yerde gibi hissediyorum kendimi. Böyle yeşilliklerin arasında X C doksan çok güzel duruyor. Şu anda bir mezarlığa uğradık. Birazdan tekrardan yola çıkacağız. Ev hatırladığım kadarıyla buraya çok yakındı. Ver kardeşim. Bu beni dinlemez bence. Maya. Arkadaşlar şimdi köpekler avlıyor. Şş, sakin ol kızım. Sakin ol kızım. Cüssene güvenme, bunlar köy köpeği. Arkadaşlar işte tam olarak bir köy yolu şu an.
Amcamın kızı Neriman abla orada. Teyzemde.
Öyle mi?
Gel gel, senin araba sürtmez benden yüksek. Benimki sürtmüyor.
Abi bizim biz, biz buraya Civic'le de gelmiştik, ben hatırlıyorum ya.
E geldik tabii.
Civic'in de altı sürtmemişti.
Ha, Civic'le bilmiyorum, hatırlamıyorum geldim işte.
O sürtmediyse bu hiç sürtmez. Gerçi ağırız şu an ama.
Leon'la geldik.
Ozan'ınki sürtmüyorsa bizimki hiç sürtmez. Dikkat et. Bu ne lan?
Geliyorum. Ozan, bu köpek kimin?
Bu köpek kimin?
Buradaki evlerin işte.
Başımızın belası hırsız Çiko.
Güzelmiş lan.
Evet çıkı. Emmiş'in köpeği herhalde.
E, e, ne ne?
Ben bir dönüş manevrası yapıyorum. Burada bırakacağım zaten arabayı.
Bu yol devam ediyor mu yoksa böyle bırakabiliyoruz mu?
Ne oldu? Harman'a doğru gidiyoruz. Harman daha ileride.
Olabiliyor burada. Kenara çekeceğim arabayı.
Tamam.
Bir dur bir dur.
Ne güzel ambiyans. Ambiyans ne güzel.
Biz inelim mi?
İnin anneciğim.
Biz inelim.
Şeyimizi alalım değil mi?
Alalım torbamızı.
Ee, ne derler? Tasarruf yap şey.
Ha, rejenden enerji kazandın inerken.
He, yirmiden otuz beşe çıkarttım.
Arkadaşlar bakın bir de offroad'u almış dayım modu. Araba yükseltmiş kendine. Dayı tam senin ortamın ya.
Evet.
İçimizde en rahatı sensin şu an. Bak indiriyor. Ee, anneanne. Dayıma müsaade edin şöyle gelsin geri geri.
Böyle kalabilirsin dayıcım. Biz arabaları şu ileride yolun sonunda daha başka bir yere park ettik arkadaşlar. Bizim şeyin çantanın içinde buradan çadır kurmaya gidiyoruz. Çünkü arkadaşlar çok kalabalığız, eve sığmayacağız. Biz bu geceyi çadırda geçireceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek.
Korumamız da burada.
Aynen, bunu da yanımıza alırız. Bunu da yanımıza alırız. Aslanım benim. Bir araba daha aramıza katıldı arkadaşlar. Kanalda videosu var. Benim araba kullanmayı öğrendiğim araba bu.
Eskiden bizimdi.
Evet, eskiden eniştemindi, şu an dayım kullanıyor. Rehberimiz eniştem bize çadır kurabileceğimiz yeri gösterecek şimdi. Gidiyoruz bakalım.
Yok be burası ya bak.
Yok canım.
Gel gel.
Bura güzel ya. Kocaman alan. Burada ateşimizi falan bir yakarız kanka.
Enişte ayı mayı gelmez değil mi?
Ya ne ayısı lan. Ya büyük ihtimal biz gelebiliriz gece, dikkat et.
Adam emekli polis.
Heh, dolu, doluyuz derken ne demek istedin enişte?
Adam emekli.
Domuz dedim.
<laughs>
Adam emekli polis oğlum.
Bak dediğim gibi böyle dibe yanaşın, önünüzde geniş alan
Eniştem bu arada hakikaten emekli polis.
Eski özel harekat.
kalsın. Yani ateş yakmak için ormana yaklaşmayın.
Yok. Zaten çadırı böyle koyacağım.
Tamam.
Ateşi burada yakacağım.
Tamam enişte, merak etme. Burası çok iyiymiş ya.
Kanka şöyle oluyor ama çadır. Abi diğer yer on numara.
Hı, evet, düz değil.
Etraf kapalı. Çakmaya gerek yok.
Burayı bir de ışıklandırmak lazım ha. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Astra K'da ekibe katıldı. Bu sefer farklı bir vlog oldu. Umarım ki efendim abi.
Son Alman yapımı Mohikan'ı çeker misin?
Çektim çektim. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Bu sefer biraz farklı bir vlog oldu. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Hepinize tekrar iyi bayramlar.